Merhaba arkadaşlar, ben bugün marketçilik oynayacağım. Farklı farklı.
Hepinize merhaba güzel arkadaşlarımız. Andria bugün kumparayı gösterdik ya videoda.
Hadi çıkarayım.
Onun içinden paralarını çıkarttı. Şimdi gitti. Bir tane oyuncak aldı. Marketçilik oyunu. Onu beraber sizinle paylaşmak istedik. Açalım bakalım içinde ne var. Anneciğim, biraz dikkatli ol, tamam mı? Yavaş aç. Ha, kutusunu aç.
Çok mutluyum anne.
Mutlu musun? Güle güle kullan anneciğim. Güzel arkadaşlarımız, görüyor musunuz Andria ne kadar heyecanlı olmuş kutuyu açmaya.
Anne, Şu taraftan sen aç.
Ben açayım mı? Bekle bekle, güzelce açalım. Aa, açtın mı?
Hayır, hayır, Açıyorum, açıyorum.
Oo, kutuyu güzelce yırtıyor Andria. Ama öyle değil anneciğim. Neden heyecan sana bastı?
Ha?
Eşyalarını kırılırsın. Öyle açılmaz.
Açılır.
Yanlış yanlış yapıyorsun. Öyle değil, bekle. Şimdi güzel arkadaşlarımız, Andria doğru yolunu buldu açmaya. Parçalarını çıkartıyor onun içinden. Bir tane bir parça düştü. Tamam, olsun.
Olsun alırız. Bak.
Evet, takacağız onları.
Telefonu da var.
Telefonu da var. Oo, telefonu da var.
Telefonu buraya.
Harika bir oyuncakmış. Kutunun üstünde fotoğrafı var arkadaşlarımıza. Güzelce göstereyim ya içinde neler var. Evet, çok güzel bir şeyler var içinde arkadaşlar. Siz de gördünüz mü? Anneciğim, çıkart, ondan sonra hepsini takarız, tamam mı? Öyle değil anneciğim, kırılır lütfen.
Böyle,
Yok yok. Sen çıkart parçalarını. Yoksa bozulur, ondan sonra çok üzülürsün. Hı. Güzelce tak bakalım. Bize de göster.
Bu hesap yeri.
Evet, buradan yazıyor nasıl.
Biliyorum.
İstikerleri olması lazım çünkü yapıştıracağız. Evet, stikerler orada mı?
Bak, paraları da burada.
Yapıştıracağız onları. Evet, paraları da kestirmemiz lazım.
Gerçek değil mi?
Gerçek değil. Yok yok. Kartı var. Yok yok. Anneciğim, ben yaparım, tamam mı? Yırtılsa bozulur, çok fena olur, tamam mı?
Bunu ne
Böyle gösteriyor her şeyi. Öyle orada kutunun üstünde bak, tak, tamam mı?
Biliyorum zaten.
Evet, aferin sana. Böyle mi?
Böyle.
Yanlış yapmadın mı?
Hayır. Doğru.
Evet, doğru yapmış Andria, haklı. Anneciğim, o sarı rengi vardı ya. Sarı rengini götür. Evet, buraya tak. Güzelce sok bakalım nasıl.
Ben de bir yardım edeyim Andrea'ya bakalım.
Bunlar da, bunlar da aşağı stickerlar arkadaşlar.
Nasıl takıyor? Evet, kutular. Eşya şeyleri.
Bunları da çıkaralım.
Bunun içine neden girmiyorsun sen?
O yüzden
Biraz sert arkadaşlar bence. Oh, aferin bana. Soktum onu. Başka bir eşyalarını getir. Çekmecesi var Andria.
Çekmecesi nerede?
Sepeti var. Sepeti ver, ver. Sepeti ver. Evet, burada sepet duruyor. Hı.
Bu da şuraya.
Evet, düğmeler de orada. Oraya takıyoruz düğmeleri. Evet, güzelce. Aferin sana Andria.
Bunu şimdi koymasana.
Tamam. Çekmecesi burada. Evet. Çekmecesini de güzelce tak. Aferin sana. Evet, öyle.
Ama takılmıyor gibi.
Bakalım nasıl o.
Anne, şu ekranını da yapıştıralım.
Evet, stikerlerle yaparız. Tamam.
Evet.
Daha neler var?
Tamam. Sos.
Sos var. Sepette koyuyoruz onları bütün.
Evet.
Şimdi güzel arkadaşlarımız, Andrea ile beraber ben şey yapayım, stikerleri yapıştırayım onların üstüne, size de gösteririz, tamam mı?
Yapıştıracağım.
Tamam, Andrea ile beraber yapıştırırız. Güzel arkadaşlarımız, stikerler burada. Bunları bir bir yapıştırıyoruz eşyalarımıza.
Anne, artık-
Makas getirdi Andrea, onları çıkartalım, size de gösteririz, tamam mı?
Evet.
Şimdi güzel arkadaşlarımız, bir tanesini yapıştırdık. Burasınınki çünkü fotoğrafta öyle gösteriyor. Evet, burada yapıştırdık.
Anne.
Şimdi güzel arkadaşlarımız, bu stikeri de burada yapıştırdık. Çünkü burada böyle gösteriyor. Onun gibi her şeyi yapıyoruz güzelce. Güzel arkadaşlarımız, bu rakamları, stikerleri de yapıştırdık. Burada duruyor böyle. Fotoğraf gibi, evet. Bu stikeri de güzel arkadaşlarımız telefonun üstünde yapıştırdık. Evet. Şimdi güzel arkadaşlarımın burasının stikerini de yapıştırdık. Buranınki de. Evet, güzelce yapıştırdık. Başkalarını da yapıştırıyoruz. Size de göstermek istiyoruz. Güzel arkadaşlarımız, buranın stikerini de yapıştırdık. Fotoğraf gibi size de göstermek istedik güzellerim.
Evet.
Bu stiker de buranınki yapıştırdık. Hı. Burasını da yapıştırdık. Evet, güzelce rakamları yazıyor. Tam oluyor. Çok güzel oluyor. Hemen size gösteriyoruz arkadaşlarımız. Anneciğim göster. Bunun stikerini de yapıştırdık ketçapın üstünde. Evet.
Şimdi güzel arkadaşlarımız, bunun sepetin kollarını da taktım.
Arkadaşlar.
Burada dursun. Eşyalarımızı oraya götürüyoruz. Ketçapı götür.
Anne, bir şey-
Çünkü stikerini yapıştırdım. Hı hı.
Anne, bir şey söyleyeyim mi?
Söyle güzelim.
Bunun nereye? Bunu fotoğrafa koydular. Çünkü burası kasa.
Biliyorum, biliyorum canım. Aferin sana. İyi ki hatırladın.
Bunu da oyun için bu sepeti vereceğim. Siz
Alışveriş. Tamam, alışveriş yapayım.
Bunları da bir şey yapacağız.
Tamam. Şimdi onları da güzel arkadaşlarımıza gösteririz. Bekle bekle canım.
Paraları da
Şimdi güzel arkadaşlarımız, bir kutuyu topladık. Mısır onun üstünde yazıyor ya, sepete koyuyoruz alışveriş için. Bir tanesi daha kalmış. Onu da katlayayım.
Çikolata. Çikolata kurabiye.
Evet. Bir tane de burada kurabiye kutusu var. Onu da yaptım. Sepete koyuyoruz. Hı hı. Tamam.
Şimdi paralar kaldı.
Paraları da çıkartalım. Muzu da koy. Muzu da koy anneciğim. Bir tane de muz var burada. Paraları çıkartarız güzelce.
Nasıl?
Yırtılmasın, tamam. Bekle bekle.
Dur, ben
Makasla makasla anneciğim. Bekle canım aşkım. Şimdi güzel arkadaşlarımız, paraları da çıkarttık. Bunlar bozuk paralar. Bir kart var burada.
Evet, bu da
harika bir oyuncakmış Andria.
Bu da kağıtlı kara.
Evet, harika.
Hadi oyuna başlayalım.
Tamam, bu şimdi burada bir bay bay yapalım güzel arkadaşlarımıza.
Bay arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun.
Güzel arkadaşlarımız, bu videodan da bu kadar olsun. Hiç unutmayın, biz sizi çok seviyoruz. Lütfen kanalımıza abone olun. Güzel güzel videolar çekiyoruz. Bir daha da alışveriş oyunu yaparız. Videosunu çekeriz. Siz de onu izleyin, tamam mı?
Evet.
Hadi bay bay. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.